Merhaba, ben Ayşe Turunç.
Ben de Yamaç Kaya.
21-22 Aralık ve 25-26 Ocak SAFe Product Owner, Product Manager ve 1-2 Şubat tarihlerinde organize ettiğimiz sertifikalı Leading SAFe eğitimlerimize bekliyoruz. Gerçek örneklerle pratik ederek ve yaparak öğrendiğimiz, gerçek hayatta bizim için neyin değerli olacağı bakış açısıyla, hatta bu bizim için geçerli değil dediğimiz her örnek için SysArt olarak benimsediğimiz sistemik düşünceyi kullanarak
hem sınava hem de pratiğe yönelik egzersizlerle, böyle hazır sunumlardan sıkıcı sıkıcı anlatımlar olmadan ve eğitim sonrası soru cevap seanslarıyla öğrenmeyi de pekiştireceğimiz eğitimlerimize herkesi bekliyoruz. Detaylar için web sitemizi ziyaret edebilir veya mail üzerinden bize ulaşabilirsiniz.